Yalnız ağzını kapat, yoksa sonuçlar yanlış çıkabilir. Demir'ciğim ne yapıyorsun oğlum bakayım burada? Muz yiyorum babacığım. Afiyet olsun Demir ama... Oğlum bu ne kabukları yere atmışsın. Ha? Topla bunları bak sonra kayar düşersin. Başımıza iş alırız ona göre. Ha? Tamam babacığım. Hadi sen onları topla o zaman ben içeri gidiyorum gideyim biraz televizyon izleyeyim onu tamam mı Görüşürüz. Aman bir şey olmaz. Demir, Demir oğlum bir bakar mısın? Ha? Tamam babacığım. Aa. Ah başım. Ne oldu ne oldu Demir ne oldu sana ne oldu oğlum sana? Muza bastım ve düştüm baba. Neren acıyor? Ha? Başım. Ha. Kalk hemen doktora gidiyorsun. Haydi hemen hemen. hemen. Doktor bey merhabalar. Demir muza basmış, ayağa kaymış, kafasını çarpmış, çok acıyor dedi. Bir kontrol edebilir miyiz hemen? Ha? Tabii hemen bakalım. Bir kontrol edeyim Demir seni. Oo, Demir kalbin kuş gibi atıyor. Kalpte sıkıntı yok. İnanmıyorum. Demir Burası çok şişmiş oğlum <laughs> Sulu balon sesi geliyor resmen kafandan ha? Beyin tomografisi çekmemiz gerekiyor Hakan Bey <laughs> Tamam doktor bey ne gerekiyorsa yapın siz Ah Demir ah Demir Ben ne yapacağım seninle böyle Evet şimdi Beyin tomografini çekiyoruz Demir Yalnız ağzını kapat yoksa sonuçlar yanlış çıkabilir Ooo evet Bitti Demir'cim Şimdi sonuçları bekleyeceğiz Hakan Bey Doktor Bey, ha? burada acayip şeyler var böyle ben notlar almaya başladım ama beyinde acayip şeyler görüyorum şu anda. Bu duyduklarım doğru mu yoksa Demir'in beynin içinden sesler mi geliyor? Ha? Evet Doktor Bey ben beyinde bir kediciyim. Kedi <laughs> mi? Evet size oradan notlar veriyorum. Şu sol üst tarafa bir tane iğne yapın her şey yoluna gelecek. Ha? İnanmıyorum çünkü sol üst tarafta gerçekten problem var gibi gözüküyor. Evet Doktor Bey görüşürüz. Ha? Alo? Miyav? Miyav? Evet Demir'cim. Ufak bir iğne yapmam gerekiyor kafana. Ondan sonra hiçbir şeyin kalmayacak. Tamam. Şöyle dur. Aaa. Geçti. Şimdi de bandaj yapalım. Bir müddet kafanda kalması gerekiyor. Ağzını sakın açma. Ha? Wow Demir. Afacanlığın sonu mumya olmak demekmiş neye benzedin Demir. Mumya <laughs> çizgi filmini izliyor musun? Ben çok severim. Ben de. Demirciğim, artık evine gidebilirsin. Ama artık lütfen şu afacanla son ver. Tamam doktor bey. Görüşürüz. Görüşürüz doktor bey. Doktor bey çok teşekkür ederiz her şey için. Ha? Bizim afacan yine yaramazlık yaptı ama devam edecektir bu eminim ben. Yeah.